Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Reşat Nuri Güntekin'in İnkılap Yayın Evi'nden çıkan bin dokuz yüz doksan dokuz basımlı Çalıkuşu romanını inceliyoruz. Başlıyoruz. Kitabın konusu: bir subay kızı olan Feride ile teyzesinin oğlu Kamuran arasında yaşanan ve araya birçok engel girmesine rağmen birbirlerine karşı bitmeyen aşkları. Kitabın özeti: Pek küçük yaştayken annesi ölen Feride, babası da sınır sınır dolaşan bir subay olduğu için büyükannesinin yanında büyümüştür. Okul çağına gelince Feride'yi İstanbul'daki bir Fransız yatılı okuluna yollamışlardır. Feride neşeli, zeki, çok asi, ele avuca sığmaz ve çok hareketli bir kızdır. Fırsat buldukça bir erkek gibi ağaçlara tırmanıp daldan dala atladığı için öğretmenlerinden biri onu çalı kuşuna benzetmiş. Sonra da bu benzetme onun adı olarak kalmıştır. Babasının da ölmesi üzerine Feride'nin yakını olarak sadece bir teyzesi kalmıştır. Feride okulun büyüklü küçüklü tatillerini her zaman teyzesinin evinde geçirmektedir. Bu teyzenin Kamuran adlı Feride'den de büyük bir oğlu vardır. Kamuran Feride'ye karşı ağırbaşlı, kız gibi bir erkektir. Bu yüzden de Feride sürekli onunla dalga geçmektedir. Fakat bunların arasında Kamuran, Feride'yi farkında olmadan büyük bir aşkla sevmeye başlamıştır. Bu sevgi bir süre sonra karşılık da görür. Feride de Kamuran'a karşılık vermektedir. Feride'nin teyzesi de bu durumu çok istediği için Feride okulu bitirdikten sonra iki gencin evlenmeleri kararlaştırılır. Düğün hazırlıkları tamamlanmak üzereyken bir gün kadının teki çıka gelir ve Feride'ye Kamuran'ın Avrupa'da bulunduğu sırada orada bir kıza aşık olduğunu, onunla bir aşk yaşadığını söyler. Bu durum hiçbir şeyi umursamaz gibi görünen Feride'yi çok derinden etkilemiştir. Feride bunun sonucunda gururuna yenilir ve derhal teyzesinin evinden uzaklaşır. Yolunu izini kaybettirir. Bu yüzden evlenme de gerçekleşemez. Feride nereye gideceğini düşünürken onu çok seven süt annesi aklına gelir ve oraya gider. Süt annesi onu görünce çok sevinmiştir. Bir süre süt annesinin evinde kalır. O arada iş başvuruları yapar. Çünkü süt annesini daha fazla rahatsız edemeyeceğini ve yanındaki paranın da ona çok fazla yetmeyeceğini bilmektedir. Başvurularının sonunda Anadolu'da bir ilkokul öğretmenliği elde eder. Şimdi o hayat dolu, hiçbir şeyi umursamayan genç kız artık bir öğretmen olmuştur. Feride Anadolu'yu hiç yadırgamaz. Zeyniler adlı bir köyde öğretmenliğe başlar. Zeyniler köyü Anadolu'nun çok ücra bir köşesindedir. Feride köyde yaptığı her şeyi günlüğüne yazmaya başlar.
Bir zamanların hayat dolu, asi genç kızı şimdi hayatı tanıma yolundadır. İster istemez ağırbaşlı olmayı öğrenmiştir. Ama başına gelen bunca şeye rağmen kötümser değildir. O köydeki fakir, üstü yırtık pırtık olan öğrencilerini çok sevmiştir. Öğrencilerinin her biriyle ayrı ayrı ilgilenmek ona büyük bir zevk vermektedir. Öğrencileri arasında Munise adında ortada kalmış, annesi kötü yola düşmüş bir kız vardır. Annesi yüzünden köylüler de kızı sevmiyordur. Feride Munise'ye acır ve ona evlatlık alır. Bu duruma hem Feride çok mutlu olmuştur hem de Munise çok sevinmiştir. Bir süre sonra Zeyniler Köyü okulu da kapatılır. İşsiz kalan Feride başka bir yerde öğretmenlik yapmak için başvurmak amacıyla ile gider. Milli Eğitim Müdürlüğü'nde eski bir ilkokul arkadaşına rastlar ve onunla Fransızca konuşur. Milli Eğitim Müdürü de bu olayı görünce Feride'yi merkezde kız öğretmen okulunda Fransızca öğretmeni olarak görevlendirir. Feride fiziki olarak çok güzel bir kızdır ve bu fiziki güzelliğinin burada çok fazla göze çarpması Feride'yi endişelendirir. Ayrıca Feride'nin öğretmenlik yaptığı okuldaki müzik öğretmeni de Feride'ye karşı büyük bir aşk duymaktadır. Fakat bu aşk bir ümitsiz vakadır. Ayrıca şehirde büyük dedikodulara da yol açmıştır. Feride'nin burada peşine birçok erkek düşmüştür. Bu durum ise Feride'yi endişelendirmektedir. Bu yüzden tayinini ister. Böylece birkaç yer dolaşır. Bir süre de İzmir'de varlıklı bir ailenin kızlarına özel ders verir. Fakat Feride'nin gittiği her yerde müthiş fiziği ve güzelliği başına dert açmaktadır. Feride'nin bu güzelliği ve yalnızlığı çok kişinin dikkatini çekmektedir. Feride daha Zeyniler'deyken bir askerin yaralanması ve oraya getirilmesi sırasında Doktor Hayrullah Bey ile tanışmıştır. Doktor Feride'ye bu kadar güzel bir kızın böyle bir yerde ne aradığını, kesinlikle bir aşk meselesi yüzünden gelmiş olduğunu söylemiş, Feride ise bu durumu reddetmiştir. Yıllar sonra tekrar Kuşadası'nda buluşurlar. Bu sırada Feride'nin okulu kapatılıp hastaneye çevrilmiştir. Feride artık doktorun himayesine girmiştir. Bir hasta bakıcı gibi doktora yardım eder. Doktor Feride'yi ve artık büyümüş olan Münise'yi kendi öz kızı gibi sevmektedir. Doktor bir gün ağır hastalığı olan birine bakmaya gittiği zaman Münise ağır bir şekilde hastalanır. Doktor dönesiye kadar kız yavaş yavaş acı çeke çeke ölür. Münise'nin nezle sanılan hastalığı kuşpalazıdır. Feride, Münise'nin ölmesinden sonra kendini kaybedecek şekilde hastalanır. Günlerce doktorun evinde yatar. İyileştiği sıralarda Doktor Hayrullah Bey ne kadar yaşlı olursa olsun ikisi için bir söylenti çıkmıştır. Bu da o zamanın şartlarından dolayı olmuştur. Kasabayı türlü dedikodular alıp götürmektedir. Bekar bir erkeğin evinde genç, güzel ve bekar bir kadının olması çok fazla dedikoduya yol açmıştır. Doktor bu dedikodulardan kurtulmak için çok pratik bir yol bulmuştur.
Feride'yi de zorla ikna ederek evlenmişlerdir. Ancak tabii ki bu evlilik sadece kağıt üzerindedir ve dedikoduların bitmesi içindir. Feride doktoru babası gibi sevmektedir. Doktor Feride'nin defterini bulmuş ve baştan sona kadar okumuştur. Feride'nin her şeye rağmen Kamuran'ı sevdiğini öğrenmiştir. Gizli araştırmalar yapar. Kamuran bu zaman içinde evlenmiş ve eşi ölmüştür. Şimdi dört yaşlarındaki çocuğu ile yaşamaktadır. Doktor Kamuran'a bir mektup yazar ve bu mektupta Kamuran'a bütün olanı biteni anlatır. Feride ise bu sırada defterinin kaybolduğunu sanmaktadır ve defterini bütün aramalarına karşın bulamamıştır. Doktor Kamuran'a bir mektup yazar ve mektupta Kamuran'a bütün olanı biteni anlatır. Feride ise bu sırada defterinin kaybolduğunu sanmaktadır ve defterini bütün aramalarına karşın bulamamıştır. Doktor yazdığı mektupla defteri ve bazı belgeleri paket halinde getirmiştir. Feride'ye de ölümünden sonra bu paketi Kamuran'a götürmesini vasiyet etmiştir. Doktor zaten oldukça yaşlıdır ve bu yüzden kısa bir süre sonra da ölür. Feride doktorun ölümünden sonra hem paketi teslim etmek hem de çok özlediği teyzesini görmek üzere Tekirdağ teyzesinin yanına gider. Niyeti orada fazla kalmamaktır. Paketi teslim edip bir iki gün kalıp Kuşadası'na geriye dönmektir. O günlerde ne rastlantı ki dinlenmek için Kamuran da Tekirdağ'a gelmiştir. Feride paketin içinde neler olduğunu bilmemektedir. Bu içinde neler olduğunu bilmediği paketi teslim eder. Ama doktorun öldüğünü onlardan gizlemiştir. Böylece doktorun yaşadığı bahanesiyle zorlanmadan Kuşadası'na dönebileceğini ummaktadır. Fakat umduğu gibi olmaz. Teyzesi bu paketi Feride gitmeden bir gün önce Kamuran'a verir. Kamuran o gece kardeşiyle birlikte defteri okur. Böylece Feride'nin kendisini hala sevmekte olduğunu anlar. Hem de doktorun tembihini öğrenir. Kendisi ise Feride gittiğinden beri Feride'yi unutamamıştır ve hala sevmektedir. Feride yeterince kaldığını ve geri dönmesi gerektiğini söyleyerek yola çıkmak üzere hazırlanır. Hayatla çok didişmiş ve artık gücünü yitirmiştir Feride. Artık doktorun da olmadığı Kuşadası'na gitmek onun da hiç işine gelmemektedir. Kuşadası'na dönmek Feride'yi çok fazla üzmüştür. Ama bu durumu etrafındakilere hiç belli etmemektedir. Feride'yi götürecek araba kapıya yaklaşır. Fakat bu bir oyundur. Kamuran ve kardeşinin hazırladığı bir oyundur. Feride arabaya yaklaştığı zaman arabadan birden Kamuran iner ve Feride'yi kucaklar. Zaten tüm ev halkı da Feride'nin tekrar yuvadan uçmasını istemiyordur. Bunun için tüm ev halkı el birliği yapmıştır. Feride'nin bütün istemiyormuş gibi davranmaları, olmaz demeleri falan boşadır. Kırık dökük kelimelerle bu oyundan kurtulmaya çalışmıştır ama nafile, kurtulamamıştır.
Çünkü Kamuran artık kararlıdır ve ikinci bir gaflete düşmeyecektir. Feride'ye de onu bir daha kaybetmeyi göze alamayacağını ve onu şu an bile deliler gibi sevdiğini söyler. Çalıkuşu gizli bir mutlulukla ve huzurla kendini Kamuran'ın kollarına atar. Kitabın ana fikri, aşkın araya ne girerse girsin asla yok olamayacağıdır. Kitaptaki şahısların değerlendirilmesi. Feride, Fransız okulundan mezun, çok güzel, başarılı, canlı, cıvıl cıvıl, yaramaz, duygusal ve akıllı, cana yakın, sevimli bir İstanbul kızıdır. Kamuran, Feride'nin teyzesinin çok kibar, yakışıklı, sarışın, yüksek öğrenimli fakat zenginliğinden dolayı herhangi bir işle uğraşmayan oğludur. Doktor Hayrullah, cana yakın, iyi kalpli, yaşlı, sevimli, biraz inatçı ve sinirli biridir. Hayatını insanların mutluluğuna adamıştır. Munise, küçük, sarışın ve güzel bir köy kızıdır. Güzel olduğu kadar zeki ve nazik bir kızdır. Feride'nin yalnız geçen günlerinin tek dayanağı olmuştur. Kitabın yazarı hakkında bilgi. Reşat Nuri Güntekin yirmi beş Kasım bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirdi. Bursa'da başladığı öğretmenlik hayatına çeşitli okullarda devam etti. Milli Eğitim Müfettişi, Çanakkale Milletvekili, Paris Kültür Ateşesi oldu. Kanser tedavisi için gittiği Londra'da öldü. İstanbul'da Karacaahmet Mezarlığı'na gömülüdür. Hikaye kitapları Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler, Gezi Yazıları, Anadolu Notları, Oyunları, Balıkesir Muhasebecisi ve Tanrı Dağı Ziyafeti, Romanları Gizli El, Çalıkuşu, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Kızılcık Dalları, Gökyüzü, Eski Hastalık, Ateş Gecesi, Değirmen, Miskinler Tekkesi, Harabelerin Çiçeği, Kavak Yelleri, Son Sığınak, Kan Davası.